Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli aziz Türkmen bacı ve kardeşler, abi ablalar. Tabii ki bugün ilk dersimiz olarak Windows X P'ye nasıl format atılır? Tabii ki malumunuz hepimiz değişik ülkelerden katılıyoruz. Kimisi Hollanda, kimisi İsveç, kimisi Norveç, kimisi Belçika, kimisi Almanya, kimisi Türkiye, kimisi Irak. Onun için e, bugünkü dersimiz Windows e, X P'ye nasıl format atılır video klip şeklinde yaptık. Tabii ki sesli olarak anlatım bir şey yok. Onları takip ederek o şekilde inşallah format atarsınız. Tabii ki ben e, eminim hepiniz e, başaracağınızdan eminim. Ve şimdiden başarılar dilerim. Allah hepinizden razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin. Şen ve esen kalın.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Bir gül aldım elime, görmem için göz verdin. Koklamaya burnumu tutmam için el verdin. Bir gül aldım elime, görmem için göz verdin. Koklamaya burnumu tutmam için el verdin. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Anneciğimin sesini duymaya kulak verdin. Ondan dua öğrendim, söylemeye dil verdin. Anneciğimin sesini duymaya kulak verdin. Ondan dua öğrendim, söylemeye dil verdin. Teşekkür ederim Allah'ım, seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım, seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım.
Allah'ım, gördüğüm, hissettiğim, bildiğim, sevdiğim, yaşadığım her şey senin bizlere hediyendir. Doğruyu öğrenmemiz için peygamberimizi, güvende yaşamamız için ailemizi, mutlu olmamız için sevgimizi verdin. Öyle çok sevdin ki bizleri, hayatı verdin. Bu hediyelerin karşılığını asla veremeyiz ama hayatımda senin seveceğin işler yapmak istiyorum. Verdiğin tüm nimetler için teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Teşekkür ederiz Allah'ım, seni çok seviyoruz Allah'ım.